Bir gün PK XD'de gecenin 4'ünde normalce bir video çekiyordum ve bir baktım ki Maya ile karşılaştım. Ve bana taşıma daveti gönderip bir yere götürüyordu. O zaman hadi şimdi petimin adını Maya yaparak hemen videomuza başlayalım. Evet, şimdi arkadaşlar sağlıklı dost takas etmek istiyor musun dedi. Bence olur diyorum ve hemen takas davetimi gönderiyorum. Bu arada arkadaşlar çok şaşırdım çünkü Maya gecenin saat 5'inde 4'ünde oyunda ne yapıyor? <laughs> Bu saatlerde video çekiyor galiba. Gerçekten çok çok şaşırdım. Onu aktif görünce hemen ışınlandım ve <laughs> ben de hemen video çekmeye devam ettim. Sana bir hediyem var diyorum. Şimdi arkadaşlar ona bir hediye vereceğim. Çünkü o kadar beni kulenin arkasına taşıdı birlikte takas yapmak için. Şimdi arkadaşlar ona bir pet hediye etmek istiyorum. Evet, ona buz tilkisi, neşeli ayıcık tilkisi, Z panter, dolpi ve binek bir şeker tek boynuzlu at hediye ediyorum arkadaşlar şimdi. Ve onayladım. O da bana binek bir şimşek Pegasus ve kardan adam verdi. <laughs> Ben de arkadaşlar cilt rengimi burada pembe yaptım. Bence böyle Maya'ya çok benzedik gerçekten ve çok komik oldum. Şimdi arkadaşlar ona özel dünya oluşturmamızı söyledim. Orada daha rahat bir şekilde takas videosu yapabiliriz. Arkadaşlar petine uzay yazmış. Ya çok tatlı. Çok sevindim. Ben de arkadaşlar gördüğünüz gibi Pems'ime Maya yazdım. O ise verdiğim neşeli ayıcıya uzay yazdı. Çok güzel oldu gerçekten. Neşeli ayıcık arkadaşlar benim en sevdiğim ev hayvanlarından biri ve uzay yazmasına gerçekten sevindim. Özel dünya oluşturdum. Şimdi birlikte fotoğraf çekiniyoruz. Fotoğrafına like attım. Bence gerçekten çok sevimli bir fotoğraf oldu. Şimdi arkadaşlar bana bir sağlık dost takas daveti gönderdi. Bakalım ne koyacak. <laughs> İlk ondan başlıyoruz sanırım. O koyuyor. Evet, bekliyoruz. Bende diyor. Demek ki sıra onda. Hemen arkadaşlar koymasını bir bekleyelim. Birlik ayıcığı koydu arkadaşlar. Şimdi ben birlik ayıcığına acaba ne verebilirim? Birlik ayıcığı aslında köpek kiti olabilir. Köpek kiti koydum. Bebek bir köpek kiti aslında verebilirim. Çünkü köpek kitiyi çıkarmak %1 şanslıydı diye hatırlıyorum. Köpek kiti de değerli bir pet değil. Bunun yanı sıra bir tane daha pet koymak istiyorum. Acaba hangisi olabilir? Bir arkadaşlar düşünüyorum. Acaba ne olabilir? Bir arkadaşlar gördüğünüz gibi gün batımı tilkisi koydum. Acaba kabul edecek mi?
Bu takas hiç de adil değil diyor. <laughs> Tamam, o zaman takas reddetmeni bekliyorum. Başka bir petler ekleyeyim. Arkadaşlar binek bir bota koydu. Ne verebilirim ki? <laughs> Slay bir oje emojisi atıyor. Şimdi acaba Pems vereyim mi? At süresi doldu takasının. Bir dakika, tekrar takas daveti. Evet attı. Tamam, attı. Arkadaşlar ben binek bir Pems koyacağım. Ben gerçekten petlerin değerlerini çok çok fazla bilmiyorum. Böyle binek bir Pems'ime ekledim. Şimdi bakalım kabul edecek mi? Aa, çok şaşırdı. Acaba Pems Boto'dan daha değerli olduğu için mi? Yoksa Pems'i çok sevdiği için mi şaşırdı? Bunu gerçekten merak ettim. Yorumlarınızı bir bekliyorum arkadaşlar bu konu hakkında. Gördüğünüz gibi binek bir botom olmuş oldu. Şöyle yıldızlar gönderiyorum. Yıldız emojiler gönderdim. O da gerçekten çok sevdi. Böyle çok şirin bir fotoğraf paylaştım. Sizler arkadaşlar gönderilerime like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Sıra bende diyorum. Yanlışlıkla sendeye bastım. <laughs> Şimdi takas davetini arkadaşlar hemen gönderiyorum. Acaba hangi peti koysam diye böyle bir düşüneceğim. Hangisi olabilir? Slasher fare değerli mi arkadaşlar? Çok bilmiyorum. Bu ne zaman geldi ki bana? Gerçekten hiç hatırlamıyorum. Bana bunu siz mi hediye vermiştiniz acaba? Şu anda düşünüyor. Üzülüyor. Bu değersiz mi acaba yani? Sanırım değersiz olduğunu söylemeye çalışıyor. <laughs> Acaba o ne pet koyacak? Şu anda pet mi koyacak yoksa ben mi petimi değiştireyim? Bakalım. Fıstık ayıcık koydu. Arkadaşlar fıstık ayıcık değerli miydi? Ben sanki %1 şansla çıktığını hatırlıyorum. Öyle miydi yoksa yanlış mıyım? Bilmiyorum. Çok merak ettim gerçekten. <laughs> Ben de Quaker ördek ekledim. Quaker ördekle slasher fare. Şu anda düşünüyor. Nasıl olduğunu söyledim. Yine üzülüyor. Yani değerli olduğu için mi acaba böyle üzülüyor? <laughs> Tamam. Şimdi o zaman bir tane daha bir şey ekleyeceğim. Hangisi olsa acaba? Bakıyoruz. Bakıyoruz. Acaba şeker tek boynuz at mı yoksa ne olsa? Z Panter olabilir mi? Z Panter. Yok, Z Panter ben zaten hediye etmiştim. XD Serious. Evet. Bunu koyacağım bir de. Arkadaşlar bir tane jelibon ayıcık koydu. Değerli olanlardan bu galiba. Nadir çıkanlardan bir tane binek ekledi. Acaba buna ne ekleyebilirim ki o zaman? Şöyle rengarenk bir emoji gönderdim. Acaba ne eklesek? Ben de o zaman birlik ayıcığı veriyorum. Şöyle sana birlik ayıcığı vereceğim şimdi.
Aa evet, bakın sevindi arkadaşlar. Hemen kabul ediyor. Evet. Bir fıstık ayıcığımız ve gördüğünüz gibi jelibon ayıcığımız oldu. Renkli ve özel. Şimdi hadi bunları bir deneyelim. Fıstık ayıcığını arkadaşlar ben gerçekten çok beğendim. Böyle çok tatlı oldu üstte binince de. Evet arkadaşlar, benim videom bugünlük bu kadardı. Sizlerden daha fazla Maya ile video çekmemi istiyorsanız bu videoya mutlaka mutlaka like atmayı unutmayın. Bu videoya arkadaşlar sizlerden toplam 500 like bekliyorum. Gerçekten bence çok eğlenceli bir video oldu ve arkadaşlar güzel bir denk geliş oldu. Gerçekten arkadaşlar şu anda saat gecenin 4.30'u falan ve birlikte oyunda karşılaştık ve bir anda özel dünyaya geçip birlikte pet takasları yaptık. Gerçekten çok iyi, çok güzel bir şans oldu ve bugün gerçekten çok eğlendim. Bu pet takaslarını kim kazandı, kim karlı çıktı, kim zarara uğradı ben gerçekten çok fazla bilmiyorum. Ama bu benim için arkadaşlar hiç sorun değil. Ben zaten petleri çok fazla önemseyen birisi değilim. Bunları sadece eğlence için yapıyorum. Ve bence gerçekten bugünkü pet takası benim için çok eğlenceliydi. Benim için önemli olan şey arkadaşlar eğlence her zaman. Bu arada yakında elmas kodu ödüllü ve premium etkinlik bileti ödüllü bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ve bunların yanı sıra çok fazla pet çekilişli yayınlarım olacak. Canlı yayınlarda sizlere bedava petler dağıtacağım. Zaten bunu önceden de yapıyordum. Şimdi daha da fazlasını arkadaşlar sizler için yapmayı düşünüyorum. O zaman arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Görüşürüz.